Taif'e doğru giderken Efendimiz bir kum tepesi, ufak bir taş yığının önüne oturdu, ağladı. Allah'ım salli. Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ı gördü. Baktı oturmuş ağlıyor. Hiçbir şey demedi. Oturdu onun yanına. O da ağladı. Arkadan Hazreti Ömer geldi. Bir Resulullah'a baktı ağlıyor. Ebu Bekir'e baktı ağlıyor. Durumu anlamak için Hazreti Ebu Bekir'in yanına geldi. El işareti yaptı. Ne oluyor? Neden? Gibi konuşmadan sadece el işareti yaptı. Neden ağlıyorsunuz gibi sordu. Hazreti Ebu Bekir de mimikleriyle bilmiyorum. O ağlıyor, ben de ağlıyorum işareti yaptı. Hazreti Ömer oturdu onların yanına. O da ağladı. İslam alimleri diyor ki Ebu Bekir Sıddık Resulullah ne yaparsa yapardı. Sebebini sormazdı. O ağladığını görünce oturdu ağladı. Ömer ama dil ile olmasa da şekillerle, mimiklerle sordu. Neden diye. Sebebini anlayınca, evet şimdi hava alacak. Sebebi anlayınca oturdu, o da ağladı. Eğer Ömer sormasaydı, neden, niçin diye sormasaydı, Ömer bir numara olacaktı. Ama Ömer hareketle dahi sebebi sorduğu için Ebu Bekir Efendimiz gibi sıddıkiyet göstermediği için 0-2 plakaya düştü deniyor. Evet, İslam dini tatbik, uygulama dinidir. Şöyle ateşi görelim ya. Uygulama dinidir. Mantık dini değildir.
Evet, İslam dini akıl dini ama mantık dini değil. Çünkü tatbik değil. Biz ne görürsek Resulullah'tan onu tatbik ederiz, uygularız, aynısını yaparız. Hazreti Ali Efendimiz şöyle buyuruyor. Eğer bu din mantık dini olsaydı Resulullah ayağının üstünü değil altını mesederdi. Çünkü yere basan yer altı, ayağın altı kirleniyor. Ama Resulullah mesederken ayağın üstünü mesediyordu. Evet. Resulullah ne yaparsa biz aynısını yapmaya çalışıyoruz. O orada ağladı, o orada güldü. Sahabeler de onun aynısını yaptılar. Yapanlar, makamlar daha çok arttı. Onun arkasından gelenler bizler, onun gibi oturup, onun gibi kalkmayı, onun gibi yemek yemeyi, onun gibi sakal uzatmayı, onun gibi namaz kılmayı uyguluyoruz. Biz buna ehli sünnet ve cemaat diyoruz inşallah. Resulullah'a sonradan sorulduğunda ya Resulullah neden burada oturup ağladınız dendiğinde şöyle demiştir. Burası benim annemin mezarı. Annemi burada gördüm. Onun için ağladım buyurdu.